Merhabalar enerji dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle ne istediğini bilme üzerine konuşacağız. Konuşmadan önce sizinle küçük bir çalışma yapmak istiyorum. Hemen elinize kalemi, kağıdı alın. Bilinç durumunuzda isteklerinizi, seçimlerinizi yazmanızı istiyorum. Seçimlerinizi yazarken dikkat etmeniz gereken şeyler çok önemli olduğu için tek tek yazmanızı istiyorum. Size şimdi küçük tüyolar vereceğim. Yazmanıza yardımcı olacağını düşünüyorum. Birinci, ne istiyorsanız onu yazın. İstemediklerinizi değil. İkinci, olumlu kelimeler kullanın. Üçüncü, kısa, açık ve net ifadeler kullanın. Dört, dördüncü, sizin için önemli olan noktalara odaklanın. Beşinci, iki isteğinizin arasında çelişki olmamasına dikkat edin. Biraz kafanız karıştı sanırım. Şimdi ne demek bunlar diye sorduğunuzu hissedebiliyorum. Evet, ne demek bunlar? Bunlar neden bu kadar önemli? Peki hadi gelin. Tek tek üzerlerinde duralım.
Ne istiyorsanız onu yazın. Yani gerçek isteklerinize odaklanın. Başkalarının sizden beklediği şeyler, kendinizi zorunlu hissettiğiniz şeyler, sorumluluklarınız veya birilerini sevindirmek için değil, kalbinize veya kalbinizdeki gerçek isteklerinize odaklanın. Olumlu ifadelerle isteklerinizi yazın. Hastalığınızı kurtulmaktan değil, sağlıklı olmak, borçtan kurtulmak değil, refah içinde yaşamak, eşinizle kavgalarınızın bitmesi değil, eşinizle huzur içinde yaşamak gibi dikkatinizi neye verirseniz onu büyütürsünüz. Dikkatinizi hastalığa, borca, kavgaya vermek yerine sağlığa, refaha ve huzura verin. Bir niyet ya da istek ne kadar açık ise gerçekleşme şansı o kadar yüksek olur. İsteğinizi net ve açık bir ifade ile yazmaya dikkat edin. Eğer harika bir ev almak istiyorsanız ve yeni evinizin özelliklerinizi yazıyorsanız, ısı yalıtımı, oda sayısının çok olması ve konumu sizin için çok önemli ise bunları mutlaka yazın. Ancak evin mimari yapısı, kullanışlı olması o kadar da önemli değilse bunu atlayın. Fazla detaylı isteklerin gerçekleşme süresi uzar ve hatta bazen o kadar uzak ki artık siz istemekten vazgeçersiniz.
Yazdığınız isteklerinizi en son noktada karşılaştırın. Bir isteğiniz evlilik, diğeri ise tek başınıza dünyayı gezmek ise bu iki niyet çelişkili olduğu için birbirlerini iptal eder. İsteklerinizin birbirini olumsuz etkilemeyeceğinden emin olun. Bütün bunlara dikkat ederek isteklerinizi tek tek yazın. Şimdi diyelim ki ayda on bin liralık kazanç istiyorsunuz. Bu durumda öncelikle ayda en az on bin lira parayı keyifle kazanmayı seçiyorum şeklinde bir ifade kullanmanızı öneririm. En az tanımı gelebilecek daha yüksek bir rakamı engellememek ve gelecekte bu paradan daha fazlasını kazanmanızın önünü kapatmamak içindir. İşte tam bu noktada aklınıza şu gelmiş olabilir. Peki ya geçmişte ettiğim niyetler bugün beni olumsuz etkiliyorsa? Bu harika soruya verebileceğim yanıt ise kesinlikle haklısınız. İşte bu yüzden bugün niyet temizliği yapacağız. Peki niyet temizliğini nasıl yapacağız? Tek tek her niyetinizi, istediğinizi hatırlamanız mümkün olmadığı için hazırladığınız listedeki istekleriniz için yapacağız. Yine örneğimize geri dönelim.
Diyelim ki isteğinizi, niyetinizi ayda en az on bin lira parayı keyifle kazanmayı seçiyorum şeklinde yazdınız. Şimdi vereceğim kalıbı odaklanarak yedi kere bu niyet için tekrarlamanızı istiyorum. Geçmişten şu ana kadar para kazanmak ve harcamak ile ilgili yapmış olduğum niyetleri ve seçimleri iptal ediyorum. Ayda en az on bin lirayı keyifle harcamayı seçiyorum. yedi kere tekrarlamanızı istiyorum. Geçmişten bugüne kadar para kazanmak ve para harcamak ile ilgili yapmış olduğum niyetleri ve seçimleri iptal ediyorum. Ayda en az on bin lirayı keyifle harcamayı seçiyorum. Geçmişten şu ana kadar para kazanmak ve harcamak ile ilgili yapmış olduğum niyetleri ve seçimleri iptal ediyorum. Ayda en az on bin lirayı keyifle harcamayı seçiyorum. Yedi kere söylüyorsunuz. Bu çalışmayı her bir niyetiniz için tek tek yapmanızı istiyorum. Bu mutlaka yapmanız gereken bir çalışma. Tüm niyetlerinizle ilgili bir enerji temizliği yapıp yeni niyetlerinizi ettikten sonra yeni bilincinizle artık kendinizi akışa bırakabilirsiniz.
Ben hayatta en büyük başarının mutlu olmak olduğuna inanırım. Hayatın sizi harika bir yere götürdüğüne inanırsanız bu yolculuğun tadını çıkartabilirsiniz. Siz sadece kendinize odaklanın. Kendinizi değiştirin. Kendinizle mutlu olun. Ve içinizi değiştirdiğiniz zaman dış dünyanızın da değişeceğini tüm kalbinizle inanın ve buna güvenin. Yapmış olduğumuz bu küçük çalışma sizin hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, henüz abone olmadıysanız abone olmayı, çalışma esnasında hissettiklerinizi, düşündüklerinizi yorumlara yazmaya lütfen unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız bu videoyu paylaşın. Yeni videolarımla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.